Sizin Sayın Erdoğan'la aranız nasıl? Bozuk mu? Bir diyalog yok mu?
Yok.
Veya o taraftan mı bir, bir baskı var?
Sevgili Cumhurbaşkanımızın siyasi boyutu beni ilgilendirmiyor. İnsan olarak çok sevdiğim birisi. Çünkü benim koronada hasta oldum biliyorsunuz ve on iki gün entübe oldum. Yani koskoca bir cumhurbaşkanı birkaç kere bir insanı arar mı ya? Benim belki kurtulmamda büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Bana bir ilaç mı getirtti, bir şey yaptı yani. Çünkü öldüm ben yani. on iki gün entübe oldum. Ve uyandıktan sonra Azerbaycan'a gidiyordu uçakla kutlamalara. Hanım dedi ki Cumhurbaşkanımız arıyor Yılmaz dedi. Yani aramızda çok iyi, çok samimi, çok seviyorum onu. Dedi ki bana e, bir arzun var mı Yılmaz'cığım? Ben dedi pilotu söyledim, yukarıda çekmiyor. Konuşalım öyle gidelim hocamla. Dedim ya Cumhurbaşkanı ya tamam da devlet işleri varken ben de bırak seni ne uğraşıyorsun? Dedi olur mu Yılmaz Bey, sen Türkiye'mize, ülkemize lazımsın, seni seviyorum dedi. Şimdi o siyasi boyut beni bağladı. İnsan tarafıyla bir kere hakikaten çok güzel bir insan. Sağ olsun aradığımızda arkadaşımız çıkıyor telefona. Diyoruz ki Cumhurbaşkanımızla konuşabilir miyiz? Tamam hocam. Yarım saat sonra bağlanıyor ve konuşabiliyoruz yani. Derdimiz, gördüğümüz yerlerde sağ olsun hiç protokol falan sarılırız birbirimize. Yani bir problem yok.